Bu iş tamam domdom, tut şunu.
Dikkat edin lan, merdiveni devireceksiniz.
Tamam mı?
Her şey hazır, ipi çektik mi tamam.
Ulan demek istesek uçak bile yaparız. <laughs>
Çocuklar geliyorlar. Şu merdiveni alalım çabuk.
Geliyorlar.
Ha, tamam, şuraya. Yavaş yavaş.
Sok merdiveni.
Hadi.
Allah kahretsin!
Nasıl, banyonuzu beğendiniz mi kızlar? <laughs>
Sabun da ister misiniz?
Anlaşıldı, size esaslı bir ders vermek lazım. Yürüyün kızlar! Gelin buraya bakayım!
Aa, vurdu! Ha, bir daha vurdu! Ha, gene vuruyor! Hep vuruyor! Ya ben vuruyorum, ne oluyor böyle? Ya hala vuruyor ya! Ah! Ya gözüm arkadaşına ya!
Aa, bana da vurdu!
Sana da vurdu!
Bana da!
Bana da vuruyor!
Gel buraya!
Vurma bak, ben de vururum!
Aa, yapar ha!
Mıs mıs demem, yapıştırırım tokadı!
Yapar vallahi arkadaşım! Bilirim.
Ben dayanamayacağım, vuruyorum. Al sana! Al sana! Seni orospu seni! Sınıfın yüz karası! Şıllık!
Siz böyle birbirinizle dalaştıkça daha çok tek ayak üzerinde durursunuz.
Ayaklarıma kara sular indi hocam.
Yeter hocam, yorulduk.
Yetmez! Bunu kavga etmeden önce düşünseydiniz.
Mahmut Hoca! Mahmut Hoca!
Ne var Hafize?
Sizi telefondan istiyorlar.
Peki. Sakın ayaklarınızı indirmeyin, gözüm sizin üzerinizde.
Vah evlatlarım! Vah yavrularım!
Yok mu bu dünyada Mahmut Hoca'dan hesap soracak bir hayır sahibi?
Yaşa ulan! Aklıma bir numara geldi. Çabuk bir ip bulalım. Mahmut Hoca'dan intikam almak için bana 4 fedai lazım.
İntikam için canımızı veririz. Yeter ki Mahmut yok olsun.
Hafize ana, koş Avni Hoca'ya haber ver. Hababam sınıfı son nefesini veriyor orada. Çocuklar geliyor, geliyor.
Çabuk, sıraya girin. Ağlayın, ağlayın ulan!
Nedir bu haliniz? Kim astı buraya sizi?
Kim asacak Mahmut Hoca?
Mahmut Hoca mı?
Evet, ceza verdi.
Boyunlarından asacaktı, zor mani olduk ya.
Bu yaptığı insanlığa sığmaz. Çabuk indirin arkadaşlarınızı aşağı. Sınıflarınıza gidin. Bu meseleyi halletmenin zamanı geldi.
Avni Hoca Kel Mahmud'u <laughs> anlarsınız ya.
Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz Mahmut Bey?
Ne demek istiyorsun?
Öğrencilere böyle ceza verilir mi?
Nasıl ceza verileceğini ben bilirim.
Veremezsiniz!
Veririm.
İnsafsızlıktır bu yaptığınız, insanlığa sığmaz!
Ağzından çıkanı kulağın duysun delikanlı.
Siz zalim duygusuz adamın birisiniz. Öğrenci düşmanısınız. Sizinle aynı mesleği paylaştığım için utanç duyuyorum.
Yeter! Asıl sen ileride utanç duyacağın laflar söyleme.
Şikayet edeceğim sizi. Attıracağım bu okuldan. Öğrenciyi ayağından asmanın ne demek olduğunu anlayacaksınız.
Ayağından asmak mı?
İnkar etmeyin. 3 öğrenci ayaklarından ağaca asılmıştı.
Benim astığımı mı söylediler yoksa?
Evet.
Sen de inandın öyle mi?
Tabii. Yoksa siz asmadınız mı?
Hayır. Böyle bir şeye nasıl inanabilirsin? Söyle, nasıl inanabilirsin?
İyi ama gözlerimle gördüm, asılmışlardı.
Kendileri yapmış olamaz mı?
Olamaz.
İyi düşün.
Evet, olabilir. Ama nasıl yapabilirler? Yalancılık bu.
Mahmut Bey, Mahmut Bey!
Buyurun efendim.
Mahvolduk Mahmut Bey, öldük!
Hayrola, ne oldu müdür bey?
Size daha önce bahsettiğim tahliye davası var ya...
Okulun tahliyesi mi?
Evet, davayı karşı taraf kazandı. Okulu derhal terk etmemizi istiyorlar.
Peki ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Yapacak bir şey yok. Özel Çamlıca Lisesi kapanıyor.
Nasıl olur efendim? Bunca öğretmen, öğrenciler ne olacak?
Ya ben ne olacağım? Dükkanım kapanıyor, içim yanıyor, içim!
Başka bir binaya taşınalım.
Alay mı ediyorsun Mahmut Hoca? Bina kiralarından haberin var mı? Astarı yüzünden pahalı. Bir daha nerede bulurum böyle kelepir yeri?
İyi ama bu kış gününde bu kadar öğrenci nereye gider, hangi okul alır?
Bana ne kardeşim, nereye giderlerse gitsinler.
Yaptığınız ayıptır, insafsızlıktır müdür bey.
Hayır, ticarettir.
Yıllarca şu çocukların sırtından milyonlarca lira kazandınız. Karşılığında ne verdiniz? Şimdi de fırlatıp sokağa atıyorsunuz.
Ben işime bakarım, hiçbiri babamın oğlu değil.
Onların hepsi benim öz oğlum, evlatlarım. Haylaz da olsalar, tembel de olsalar, sorumsuz da olsalar... Kimse, kimse dokunamaz onlara. İzin vermem!
Sinirlenmeyin.
Anladınız mı müdür bey? Okutacaksınız onları.
Hocam sakin olun.
Sakin olun.
Mecbursunuz! Mecbursunuz! Çocuklarım, çocuklarım sokakta kalamaz!
Hocam sinirlenmeyin, sakin olun.
Sinirlenme Mahmut Bey, kalbini düşün.
Çabuk telefon edip bir can kurtaran çağırın.
Edeyim oğlum.
Çabuk olun.
Aa, Aslan Hoca!
Geldi Aslan hocamız. Adam asmanın hesabını sordu mu Mahmut Hoca'dan?
Ah, ne demek, Avni hocamız dünyaya geldiğine pişman etmiştir onu. <laughs>
Oturun yerlerinize!
Allah kahretsin hepinizi! Hain, duygusuz insanlar yığını! Beni aldattınız! Beni alet ettiniz iğrenç oyunlarınıza! Sizin yüzünüzden hayatımda gördüğüm en mükemmel insanı kırdım! Bu muydu sizin insan sevginiz? Bu muydu saygınız? Kötülediğiniz, yerden yere vurduğunuz Mahmut Hoca, sizlerin geleceği için hayatını ortaya koydu. Ve belki de artık Mahmut Hoca yok. Benim için sizler de yoksunuz. Hepinizden iğreniyorum. Hepinizden tiksiniyorum. Öğretmeniniz olduğum için, sizlere inandığım, güvendiğim, sizleri sevdiğim için kendimden utanıyorum.